Benimle evlenir misin Clarence?
Ah Henry, sen ciddi misin?
Kuş, tabii ciddi. Kabul etsene.
Çok ciddiyim Clarence. Yalvarıyorum, evlen benimle.
Bilemiyorum Henry. Bunu düşünmem lazım.
Ya neyi düşünüyorsun kızım? Havaya girdin iyice ya.
Tamam sevgilim, istediğin kadar düşünebilirsin. Seni sonsuza kadar bekleyebilirim.
Tövbe yarabbi ya. Allah'ım ya. Beni neden sonsuza kadar bekleyecek sabrı olan bir şapşik bulmuyor? Hakan, Hamza, Haydar, Haydar. Haydar'ın optiksel sorunları vardı. Bir çizdirmeye bakar gerçi.
Kimin gözünü çiziyorsun optik kobra?
Ne haber Beşoş? Geç kaldın şekerim.
Nenemgil bizde ya. Anca uyudu çalı süpürgesi. Ne yapıyorsun kız sen?
Ah, kendime koca bakıyorum.
Koca mı?
Hmm.
Ne yapacaksın ki koca?
Oh Beşoş, ömrümü tüketiyorsun. Lan kocayla ne yapılır Allah aşkına? Hı? Şimdi bu annemle Genco fazla samimi olmaya başladılar ya son zamanlarda. Beni de bir evlenme tribine soktular. Niye? Benden önce evlenirlerse ben ne yaparım diye. Anladın mı? Olay bu.
De git sanal kobra. Aynı şeyleri daha önce de bana söylemiştin. Nikah masasında beni basamaksız bıraktın sen.
Aa, yavrum o bir yanlış anlaşılma neticesinde olan bir şeydi. Biliyorsun ki Ayben'le o çocuğun küsüştüğünü sanmıştım.
E tamam. Meğersem ayrılmamışlar işte. Niye tekrar benimle evlenmeye yeltenmiyorsun?
Sevgili Beşoş, elini vicdanına koy. Ayrıca kendini de bir benim yerime koy. Empati duygunu geliştir. Şu algıları aç. Sen benim yerimde olsan seninle evlenir misin?
Hayır. Giderdim yakışıklı, zengin, kültürlü, karizmatik birini bulurdum.
Yani, yani.
Diyeceğimi sanıyordun değil mi? Yanılıyorsun canım. Tabii ki evlenirim. Benden iyisini bulacaksın. Şşş anam!
Tamam Beşer. Bu şık şıkla beni ikna ettin. Gönlümü de fethettin yavrum. Evleniyorum. Desem böyle kuş gibi aşağı yapışırsın. Saf.
Görüyorsun değil mi? Memlekette klasik müzik bu yüzden gelişmiyor.
Haklısın. Biz de ağlanacak halimize gülüyoruz böyle.
Ne iyi ettin de geldin Genco abi vallahi ya. Yarın da gel vallahi beklerim bak samimi söylüyorum.
Ha, kalkayım artık ha.
Otur.
Ha, peki tabii.
Senin hani uykun gelmişti? Niye yatmıyorsun hala?
Kim? Benim benim uykum gelmişti.
Evet.
Ha tamam geldi ya.
Evet.
Şey yapmayayım da. Oldu benim uykum geldi ben kalkayım.
Konser mi film mi?
Film.
Korku mu komedi mi?
Korku komedi.
Bak senden bahsediyorum.
Oho bu herifin hiç gitmeye niyeti yok galiba.
Oo, bu herifin hiç gitmeye niyeti yok galiba.
Bak küserim ha.
Niye küsüyorsun?
Ay.
Demin aynı şakayı sen bana yaptın. Ben küstüm mü cicim?
Yok Jülide küsmedim de çok fena düştüm ya.
Sen alışkınsın. Neyse devam edelim. Fahri, Fazıl, Ferdi. Ferdi ne diyorsun?
Ferdi mi? Egoistin tekidir o, isminden belli.
Ee, Ferit?
Boş ver Feride'ye, o da kesin yakışıklıdır şimdi. Yakışıklı adamdan sadakat olmaz.
Haklısın. Süleyman'a ne diyorsun peki?
Süleyman olmasın o?
Yavrum değil, Fü, Fü, Süleyman. O Süleyman'ın küçük kardeşi. Aralarında bir buçuk yaş var.
He.
Aa, aa, aa! Ay korkuyorum. Ay sarıl bana, sarıl.
Allah'ım, elimi bir an önce çabuk tutmalıyım. Hemen birini bulmalıyım. Süleyman.
Aa, aa! Ay, ay yine çıktı. Ay, ay.
Ne bağırıp duruyor kardeşim bu anan aşağıda ya?
Vallahi tam korku komediymiş yani.
Bak şimdi de gülüyorlar ha. Ne oluyor aşağıda?
Bir şey yok hayatım, film seyrediyorlar.
Böyle film mi seyredilir Mehveş? Ne oluyor ya?
Ya anlamayacak bir şey yok. Bildiğin korku komedi gibi bir şey işte.
Bu ne Kuzey Avrupalıdır böyle ya? Hiç tanımadığın bir kadının evine geliyorsun. Gece oturuyorsun orada ha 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 kakara kikiri falan filan. Aa ma falan dümenden. Böyle bir şey olur mu ya Mehveş? El atman lazım.
Hayatım, biliyorum Genco'ya gıcık oluyorsun ama farkına varmadığın küçük bir ayrıntıyı kaçırıyorsun.
Neymiş?
Yaklaşık bir saattir odamızda baş başa yalnızız. Annem içeri dalmadı.
Orası öyle tabii tabii tabii. tabii. Almadı mesela. Bak buraya kadar düşünmedim.
Işığı kapatmaya çalışsak on defa kapatmıştık.
Bak kapatırım ha.
Hadi ne duruyorsun?
Sonra şaka yaptım yok.
Hayır yok.
Kapatıyorum.
E hadi kapat.
Gidiyorum. Vay be. <laughs> Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten bunu düşündüğün zaman mantıklı konuşuyorsun kız, bravo, bravo, bravo. Şu kadın bir evli olsa var ya şu Genco'yla. Yemin ediyorum her günümüz böyle geçer. Altı tane çocuk daha yaptırırım vallahi diyorum bak.
Annemin Genco'yla olması çok iyi oldu. Böylelikle bizle uğraşmıyor.
Bana bak.
Heh.
Gel bunları evlendirelim be. Hayatımız kurtulur Mehveş, samimi söylüyorum bak. İkna muhabbetini bırak. Biz onu kurarız. Bak bu asaletle Genco'yu evlendirelim.
Ah.
Daha iyi şartlardayız. Evimiz olur. Çocuklarla daha iyi sohbetimiz olur. Ben bu işi bağlarım.
Hayatta evlenmez annem.
Nasıl evlenmez? Görmüyor musun kızım, sabahtan beri gülüşüp duruyorlar.
Hayatım gülmek ayrı bir şey. Yani bence annem Genco'yu sadece arkadaş olarak seviyor.
Ben onu her türlü sevdiririm, sen bekle.
Hmm, ben sanmıyorum.
Bekle bekle, ben sanıyorum.
Işığı kapatayım.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman
Ay ben, Ahsen, Oben, kahvaltı hazır kızlar.
doksan altı senesinde Portekiz'de yediğim sekiz peynirli omleti anımsattı bana. Çok başarılı, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Anne, omleti ben yaptım.
E ben de senin yerine teşekkür ettim zaten. Demek Portekiz'deydin ha?
Portekiz benim ikinci vatanım sayılır. Alaska, İskoçya ve Kamboçya'dan sonra tabii.
Ay çok şeker.
Yeter ya, sıkıldım ben, bırakacağım bu okulu. Üşeniyorum sabahları erken kalkmaya.
Yavrum biz de senin yaşındayken okula gidiyorduk bu saatte kalkıp. Ee, okulu bıraktık hala bu saatte kalkıyoruz. Ne olacak?
Sen onu bunu bırak da bu ne olacak asıl?
Genco abi sen evine gitmedin mi ya?
Yo, aslında gittim gitmesine tabii de geç gittim. Sabah da erken gelince hiç gitmemiş gibi bir durum çıktı ortaya.
Genco Bey'i kahvaltıya ben davet ettim damat. Ne oldu? Mahsur mu var?
Olur mu ya? Bizzat kendim sevindim gelmesine. Keşke erken gitmeseydim de oturup birkaç sohbet etseydik Genco abi. Ne? Ne oldu? Ben de böyle insani şeyler hissedemez miyim? Ne oluyor ya?
Ay Allah'ım Allah'ım. Hasta olan benim. Onun bana hazırlaması lazım. Ay bakayım. Ellerime sağlık. Vallahi çok güzel hazırlamışsın kız Nihale. Ellerime sağlık. Vallahi omlet var, krep var, kuş sütü var, anne sütü var, inek sütü var, portakal suyu var. Vallahi bakalım bu sabah ne bahane bulacaksın beni dövmek için Kubat Efendi. Ha, düzgün uyandırmak lazım değil mi bir de? Tamam. Kubat'ım, Kubiş, Kubat'ım. Şş, Kubat lan. Öpecek miyim yani seni? E ne yapayım? Sonradan ağzımı yıkarım, ne olacak?
Ah!
Allah'ım Allah'ım!
Anam! Nihat abi!
Ay! Nihat abi kim be?
Ya kızım rüyamda Nihat Doğan'ı görüyordum ya. Bayram değil, seyran değil, Nihat Doğan beni öpüyor diye rüyamda. Tiksindim ya.
Üf korkma Kubat'ım. Rüyaların tersi çıkarmış zaten, boş ver.
Ne demek rüyaların tersi çıkar lan? Ne yani şimdi beni Fazıl Say mı öpecek terbiyesiz?
Ah! Ah gözüm! Ah!
Bak ya sabah sabah döldürdün ya gene kendini bağ zorla. Hiç de canım istemiyor daha. Uyanır uyanmaz bu ne ya?
Allah cezanı verecek senin Kubat emi. Uf!
Anam! Kız senin gözün çok çabuk morarmaya başladı ya. Hasta falan olmayasın. Hemen morarıyor ya.